Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda Logitech firmasının MX Anywhere 3 adlı kablosuz faresini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan hemen abone olmanızı ve yeni videolardan haberdar olmak için yine aşağıdaki zili açmanızı rica edeceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Gelin şimdi vakit kaybetmeden incelemeye geçelim. Daha önce Logitech firmasının üst seviye kablosuz faresi MX Master 3'ü incelemiştim. Bugünkü konuğum MX Anywhere 3 ise MX Master 3'ün daha kompakt ve daha sınırlı versiyonu adeta. MX Master 3 MX Keys ile iyi bir ikiliyken MX Anywhere 3 MX Keys Mini ile iyi bir ikili olabilir. Bu kablosuz fare mobil çalışanlara her yerde eşlik edebilecek ideal bir aksesuar. Havalimanı, otel, kafe gibi mekanlarda çalışmak zorunda olan profesyoneller için kolay taşınabilir, pratik bir çözüm. Kutu içeriğine baktığımızda MX Anywhere 3 fare, Unifying alıcı, USB Type-C şarj kablosu ve kullanıcı belgeleri geldiğini görüyoruz. Ürünün tasarım özelliklerine baktığımızda MX Master 3 farenin adeta minimize edilmiş bir versiyonunu tuttuğumu hissediyorum. Onun neredeyse bütün özelliklerini içeren biraz daha sınırlı bir sürüm hissiyatı oluştu bende. MX Anywhere 3 fare daha küçük boyutta olduğu için MX Master 3'ten sonra alışmam biraz zaman aldı. Farenin her iki yan yüzeyi silikon malzemeden üretilmiş. Kullanım sırasında konforlu kadifemsi bir hissiyat veriyor. Malzeme kalitesi oldukça iyi. Bu arada MX Anywhere 3 fare MX Master 3'ün aksine simetrik olarak tasarlanmış bir fare. İki elini de dinlendire dinlendire dönüşümlü olarak kullananlar için sevebilecekleri bir ürün olduğunu söyleyebilirim. MX Anywhere 3 farenin üzerinde 6 adet tuş bulunuyor. Bunlar sağ ve sol klik, kaydırma tekerleğinde orta tıklama, mod geçiş düğmesi, ileri geri düğmeleri. MX Anywhere 3 farede MX Master 3'te olduğu gibi çelik malzemeden yapılmış ve tek bir pikselde bile duracak kadar hassasiyete sahip MagSpeed adı verilen manyetik kaydırma tekerleği mevcut. Bu da MX Anywhere 3'ün kaydırma tekerleği ile saniyede 1000 satır kaydırma yapılabilmesini sağlıyor. Bu kaydırma tekerleği yüksek hassasiyete ve yüksek hıza sahip olmasına karşın oldukça sessiz çalışıyor. Kaydırma tekerleğini isterseniz kademe kademe, isterseniz serbest şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu da hemen üstündeki mod geçiş düğmesiyle gerçekleştirebiliyorsunuz. Mod geçiş düğmesinin hemen üzerinde ise bilgilendirme ledi bulunuyor. MX Anywhere 3'te yüksek hassasiyetli bir sensör mevcut. Bu da daha az hareketle daha çok işlem yapabilmeniz anlamına geliyor. 4000 dpi değerindeki bu sensör sıradan bir fareden 5 kat daha hassas. Bu sensör sayesinde MX Anywhere 3 cam yüzeyde bile sorunsuz kullanılabiliyor. Zaten bu ürünün en önemli özelliklerinden birisi de her yüzeyde sorunsuz olarak çalışabilmesi. Sensör hassasiyeti gerektiğinde 50 dpi'lik kademeler halinde 200 ile 4000 dpi arasında ayarlanabiliyor. MX Anywhere 3 fare 100,5 mm boy ve 65 mm ene sahip. Ürünün yüksekliği 34,4 mm.
Bu sıra dışı farenin ağırlığı ise sadece 99 gram. MX Anywhere 3 fare kullandığımız cihazlara Logitech'in Unifying alıcısı veya Bluetooth'la bağlanabiliyor. İşletim sistemi desteği tarafına geldiğimizde ise Windows, Mac, Linux, Chrome OS işletim sistemlerinde Unifying USB alıcı veya Bluetooth'la kullanabilirsiniz. Bunlara ilave olarak Bluetooth'la eşleştirerek iPadOS, iOS ve Android işletim sistemli cihazlarla da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Farenizi özelleştirmek ve gelişmiş özelliklerden yararlanmak için bilgisayarınızda Logitech Options yazılımını yüklemeniz gerekiyor. Bu yazılımı kullanarak farenin tuşlarına özel işlevler atayabilir, imleç hızını ve hassasiyetini özelleştirebilirsiniz. Farenizi her uygulamada farklı işlevler için özelleştirme imkanınız var. Logitech Options yazılımı içerisindeki tüm uygulamalar bağlantısına tıkladığınızda bilgisayarınızda yüklü bulunan uygulamaların listesini göreceksiniz. Ön tanımlı ayarlar kullanarak işe başlayabilirsiniz. Daha sonra ihtiyacınıza göre farenizin istediğiniz tuşuna istediğiniz işlevi atayabilirsiniz. MX Anywhere 3 fare çoklu cihaz desteğine sahip. Bu sayede 3 farklı cihazda da aynı anda kullanma şansınız var. Farklı cihazlar arasında geçiş için farenizin altındaki Easy Switch düğmesini kullanmanız gerekiyor. Bu ürünün desteklediği bir başka teknoloji ise Logitech'in Flow özelliği. Flow özelliği ise birden fazla bilgisayar arasında fareyle dosya transferi yapabilmenizi sağlıyor. Bu özellik sayesinde farenizin imlecini bir cihazdan diğerine kolayca geçirebilir ve bilgisayarlarınız arasında dosya transferi yapabilirsiniz. Bu özellikten yararlanmak için tüm cihazlarınızın aynı kablosuz ağ veya Ethernet ağı üzerinde bulunması gerekiyor. Gelelim ürünün pil ömrüne. Bu üründe yeniden şarj edilebilir 500 mAh kapasiteli lityum polimer pil bulunuyor. Bu pille birlikte ürünü tek şarjla 70 gün kullanabiliyorsunuz. Şarjınız ummadığınız bir anda biterse 1 dakikalık şarjla 3 saat kullanım imkanı sunması ise ürünün en büyük avantajlarından biri. Logitech MX Anywhere 3 fareyi şarj etmek için ürünün kutusunda gelen USB Type-C şarj kablosunu kullanmanız gerekiyor. Ürünün gri, pembe ve siyah renk seçenekleri var. Bunlar da oldukça şık görünüyor aslında. Fiyat tarafına geldiğimizde ise ürünün 1100-1200 lira fiyat seviyesinde satışta olduğunu gördüm online mağazalarda. Daha iyi fiyatlar bulmak için her zaman olduğu gibi fiyat karşılaştırma sitelerinden yararlanmanızı öneriyorum. Sonuç olarak Logitech Anywhere 3 her yerden çalışmak isteyen ve bunu da kaliteli bir fare ile yapmak isteyenlere hitap eden bir ürün. Özellikle çok seyahat eden, havalimanı, kafe ve otellerde çalışmak zorunda kalanlara MX Anywhere 3'ü şiddetle tavsiye ederim. Bu videoda Logitech firmasının MX Anywhere 3 adlı kablosuz faresini inceledik. Eğer bu video sizin için yararlı olduysa aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de aşağıdaki zili açabilirsiniz. Bu ürünle ilgili ya da başka ürünlerle ilgili olabilir. Bütün sorularınızı aşağıya yorum bırakarak bana ulaştırabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı mümkün oldukça cevaplandırmaya çalışıyorum.
Başka bir videoda, başka bir ürün incelemesinde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.